İslam nedir? İslam dini ne demektir? İslam'ın şartları nelerdir? Yüce dinimiz hakkındaki bilgileri kısaca ve öz olarak yayınlıyoruz. İslam nedir? Lügatta kurtuluşa erme, boyun eğme, hakka teslim olma ve barış anlamında kullanılmaktadır. Genel manadaysa herhangi bir şekilde zorlama olmadan gönülden ve içtenlikle Allah'a iman etmek, O'nun emir ve yasaklarına teslim olmak, boyun eğmek, Allah'a ortak koşmaktan uzak durmak manasındadır. İslam dini Yüce Allah Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a emir ve yasaklarını vahiy ile bildirmiş, en son ve en mükemmel dindir. Bizlere düşen Hazreti Peygamber'den günümüze sağlam bir şekilde ulaşan bu hakikatlerin tümünü kabul etmek, bunlara teslim olmak, sözlerimizle ve fiillerimizle onları kabul ettiğimizi göstermektir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de İslam kelimesi sekiz yerde geçmektedir. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayette Allah indinde din İslam'dır diyerek İslam'ın Allah katındaki hak din olduğunu beyan edilmiştir. Bu dine giren kişiye Müslim ya da Müslüman denilmektedir. Bu ifadeler İslam'a teslim olmak anlamında kullanılmaktadır. Müslim kelimesinin kökü İslam'dan gelir. İslam'la iman bir manada olup ayırmak doğru olmaz. Çünkü inanmadan, iman etmeden teslim olunmaz. Teslim olmadan da iman olmaz. İlk insan ve peygamber olan Hazreti Adem'den itibaren son peygamber olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a kadar ilahi tebliğ ile gelen ve adına din dediğimiz müessesenin adı İslam'dır. Bu noktada İslam dinini yalnız son dönemle değerlendirmek eksik bir ifadedir. İslamiyet'ten önce gelen semavi dinler, tahrif edilmeden önceki halleriyle bu dine dahildirler. Bu çerçevede İslam evvelde Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayarak beşerin tekamül seviyesine bağlı olarak gelişmiş ve Kur'an'la zirveye ulaşmış dinin adıdır. İslam dediğimiz vakit iki şey akla gelir. Birisi Amentü duasında geçtiği üzere samimi bir iman, diğeri ise fiillerimiz olan ibadetlerdir. Yani maddi ve manevi dünyamıza yansıyan güzellikler zinciridir. Akıl, kulak, göz, dil, kalp ve gönül dünyamızda ulvi rabıtalar kurarak Allah'a giden bir yolun adıdır. İslam dini bizlere iyilik etmeyi, güzelliği, akrabalara yardımı, adaleti, dürüst olmayı ve doğruluğu emreder. Fena olan şeyleri, çirkinlikleri, yalan söylemeyi, kul hakkını yemeyi ve insanın kendi bedenine zarar verecek her şeyi yasak etmiştir. Dinimizi öğrenmenin en güzel yolu, Kur'an okumaktan, hadisleri öğrenmekten ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sünnetinden geçmektedir.
Peygamber Efendimizin dilinden İslam. İslam dini nedir sorusunun en güzel cevabı Allah Resulü tarafından verilmiştir. Büyük sahabe ve halife Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Bir vakit Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına elbisesi beyaz olan, saçları ise siyah, yoldan gelmiş birine de benzemeyen ve orada olan kimsenin tanımadığı bir adam geldi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kadar sokularak önüne oturdu. Öyle ki dizlerini Allah Resulü'nün dizlerine dayadı. Ellerini dizlerinin üstüne koyarak, "Ey Muhammed, İslam nedir?" dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona hitaben, mealen Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan ayında orucunu tutman, gücün yeterse, imkanın varsa o vakit Kabe'yi ziyaret, hac etmendir. Bu sahih hadisi şerifle İslam'ın şartı beş olduğu ortaya konulmuştur. Evet, İslam dini inanç, ahlak ve ibadetin bütünlük içinde olduğu sistemidir. Bu inanç ve ahlak kaideleri bir bütün olup zaman ve mekana göre değişiklik göstermezler. Biz Müslümanlar iman ve ahlak konusunda şartlara göre değil, hakka göre hareket ederiz. Çünkü ayette beyan edildiği üzere her ne kadar Hazreti Peygamber'e hitaben söylense de, inanan herkese hitap eden dosdoğru ol ifadesi manidardır. Yani bizler imanımızda, ahlakımızda ve fiillerimizde nefse değil, hakka tabi olmalıyız. Dinimiz ilahi ve hak bir din olup beşeri bir ideoloji ve sistem asla olamaz. Bu din, cahiliye devrini saadet asrına dönüştürmüştür. Bu dine tabi olan gerek beşeri gerek toplumsal olarak milyonlar saadet içinde yaşamışlar. İlimde, fende hep ileri gitmişler. Hazreti Peygamber'den günümüze kadar gelen nice devletler ve alimler bunun şahididirler. Öyleyse bizler dinimizin güzelliklerini yaşamak ve göstermek noktasında çalışmalıyız. Öyle olursa, yani şahsi ve toplumsal olarak bunu gösterdiğimizde insanların fevc yani toplu olarak İslam'a girdiğini göreceğiz İnşallah. İslam dininin özellikleri. Evet, İslam son ilahi dindir. Bu din tevhid dinidir. Bir bölgeye değil, umum dünyaya bakan bir dindir. İnsan fıtratına uygundur. Kolaylık sağlayan, zorlaştırmayan bir dindir. Sosyal adalet üzerine kurulmuştur, bir barış dinidir. Güzel ahlak dinimizin esasıdır. İyiliği emrederken kötülükten men eder. Temizlik bu dinin esaslarındandır ve dinimizde ruhbanlık bulunmaz. Yani İslam alimlerinin vazifesi sadece dinin esaslarını açıklamak, vaazla, nasihatle bulunarak doğru yolu göstermek ve insanları aydınlatmaktır. Bizlere İslam dinini ve hakikatlerini ihsan ettiği için Yüce Allah'a sonsuz şükür ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Vesselam.